Çocuk bayramı en başından görünüyor ki bize haramdır.
Yer BDP'nin Diyarbakır İl Başkanlığı. PKK kıyafetleri giydirilmiş bir kız çocuğu, yanında BDP İl Başkanı ve karşısında kameralar.
Devrediyorum.
Bu manzara Diyarbakır'daki 23 Nisan kutlamalarından. Kız çocuğunun adı Evindar Çakıl. Henüz 13 yaşında. Evindar Çakıl 23 Nisan nedeniyle BDP İl Başkanı Zübeyde Zümrüt'ün koltuğunu devraldı. Önce BDP İl Başkanı Zübeyde Zümrüt konuştu. Adeta Evindar'a ne söylemesi gerektiğini anlatıyordu.
Yürütecek ve umut ediyoruz ki şu anda tutsak olan yeni devralacak 23 Nisan nedeniyle devralacak arkadaşımızın onun yaşıtı olan yoldaşları ve arkadaşları umarız kendi özgürlüklerine kavuşacaklar.
Sonra kameralar Evindar Çakıl'a yöneldi. O ise abilerinin, ablalarının elindeki kağıda yazdığı PKK propagandasını andıran metni okudu.
Tek isteğim ana dilde eğitim görmek ve barış yarınlardır.
Ona 23 Nisan'ın Ulusal Egemenlik Bayramı olduğu anlatılmamıştı. Evindar da 23 Nisan'ın milletin egemenliği elde ettiği gün olduğundan habersiz yazılanları tekrarladı.
Nasıl olur da biz Kürt çocukları kalkıp sözde çocuk bayramı olan 23 Nisan'ı kutlayacağız?
Öyle ki yazılanları da okumakta güçlük çekti küçük Evindar.
Onlarca yaşıtlarım cezaevlerinde geçiriyor. Bayram diye ilan edilen günü yaşıtlarım her çocuk gibi yaşanmada hakkı olan yaşasın.
PKK kıyafetleri içindeki Evindar elinde sarı, kırmızı, yeşil renkli çiçeklerle kameralara poz verdi. Güzel kara gözleri nelere alet olduğundan habersiz mahzun mahzun bakıyordu.
Çakıl.